Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İstanbul Kart mobil uygulamasını cep telefonumuza indirip eğer İstanbul Kartımız, akbilimiz yanımızda değilse arkadaşlar hiç endişelenmeyin. İstanbul Kart uygulaması üzerinden dijital kartımıza para yüklemeyi göstereceğim ve dijital kartımız üzerinden İstanbul Kart uygulaması üzerinden QR kodla ödemeyi size kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle App Store veya Google Play Store'ya girip İstanbul Kart yazıyoruz arkadaşlar. İstanbul Kart diye aratıyoruz. İstanbul Kart'a geliyoruz. Buradan yükle diyoruz. Ben yüklediğim için hemen buradan aç diyorum arkadaşlar. Mail ve şifre bölümü geliyor. Karşılıyor bizi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi buradan alttan kayıt ol diyoruz. Burada TC kimlik numaramızı, isim soyisim, doğum tarihimizi istiyor arkadaşlar bilgi olarak. Ve telefon numaramız, e-posta adresimiz, şifremizi oluşturmamızı istiyor. Buradaki izinleri kabul ediyorum deyip ileri diyoruz ve işlemi tamamlamış oluyoruz. Cep telefonumuza bir SMS kodu geliyor ve doğrulanmış oluyor arkadaşlar. Mail adresimize de aynı zamanda bildirim geliyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar onay işlemlerinde kodu giriniz diyor. Telefonunuza gelen aktivasyon kodunu lütfen giriniz diyor. Hemen buradan bakıyorum ben. 299 155 299 155 doğrula diyorum. Pin girmemizi istiyor 6 haneli. Hemen buradan pinimizi de giriyoruz arkadaşlar. Kaydet dedim ve tamam. Ahmet Çetin mobil pininizi girin. Evet arkadaşlar, burada İstanbul kartımı görüyorum tanımlı olan. Eğer başka bir İstanbul kart tanımlamak istiyorsanız artıya basıp kart numarasını girebiliyorsunuz. QR kodu okutabiliyorsunuz kartınızın üzerindeki. QR kod yoksa kartınızı NFC sensörüne dokundurup diyerekten de tanımlayabilirsiniz. Bunun için tabi arkadaşlar ne yapmanız lazım? Yukarıdan cep telefonunuzda NFC varsa eğer şuradan NFC özelliğini açmanız lazım. Dokunduğumuzda zaten etkileşime geçmiş oluyor. Evet arkadaşlar, aynı zamanda İstanbul Kart mobil uygulamamız üzerinden buradan bakın para yükle diyerekten de yüklemek istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Buradan 10'dan 100 TL'ye kadar 10 TL diyelim mesela. Kayıtlı banka kredi kartı ile öde, yeni banka kredi kartı ile öde diyerekten buradan kartın üzerinizdeki isim, kart numarası, kartın son kullanım ay, yıl ve güvenlik kodunu girerekten kullanım koşullarını kabul edip kartımı kaydetmek istiyorum deyip buradan kartınızı isterseniz kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde deyip tamam dedikten sonra sizi online kredi kartı üzerinden ödeme penceresine yönlendiriyor. Cep telefonunuza gelen SMS koduyla da oradaki onay kodunu girdiğinizde İstediğiniz burada yüklemek istediğiniz tutar kredi kartınızdan İstanbul kartınıza bu şekilde aktarılmış oluyor. Tabi bunu yaparken de aktarabilmek için onaydan sonra karta bu şekilde okutmanız lazım. İşleminiz yapılıyor diyor ve yeni yüklenen bakiye ile beraber tutarınız da bu şekilde burada yazmış oluyor arkadaşlar. Cep telefonunuzda NFC yoksa yine kredi kartından buradan para yükle diyerekten yüklemek istediğiniz miktarı girin. Kredi kartı bilginizi girin. SMS onayı gelsin ve kredi kartınızdan internetten alışveriş yapar gibi onayladıktan sonra cep telefonunuzda NFC yoksa üzülmeyin. Herhangi bir İstanbul Kart dolum matik cihazına gidince kartınızı oraya koyduğunuz anda bu talimatınızdaki tutar kartınıza geçmiş oluyor. Ya da bir arkadaşınızdan ricada bulunursunuz. NFC ile cep telefonu olan bir arkadaşınız İstanbul Kart mobil uygulamasını açar ve tek yapması gereken şey kartınızı bu şekilde cep telefonuna okutmaktır. Okuttuğu anda vermiş olduğunuz talimat otomatikman arkadaşınızın NFC'li cep telefonu üzerinden kartınıza yüklenmiş olacaktır arkadaşlar. Ve aylık abonman yükle diyerek benim öğrenci akbil kartım olduğu için aylık abonman yükleyebiliyorum. Aylık kart yapabiliyorum ya da mavi kartınız varsa yine buradan aylık yüklemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada aşağıda sol alt köşede bir QR kod ile ödeme yöntemi var. Buna basınca otobüsteki olsun, metrodaki olsun, metrobüsteki olsun QR kodu okutarak işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi bunun için ne yapmanız lazım arkadaşlar? Şurada bakın QR kod sembolü var. Şurada hemen sağda. Sağ üstte hemen basıyoruz buraya. Dijital kartım var. Para yükle diyerek yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüklemek istediğiniz tutarı girin diyor, buradan seçiyorsunuz. Mesela 10 TL işte kredi kartı bilgilerinizi girip yüklemeyi burada gerçekleştirip burada bakiyeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bu dijital kartındaki parayı İstanbul kartıma aktar diyerek de aktarımını sağlayabiliyorsunuz. Aktarmak istediğiniz tutarı gibi giriyorsunuz. Sisteme kayıtlı olan İstanbul kartı seç diyorsunuz. Tamam dediğinizde o ona aktarılmış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar dijital karta para yükledikten sonra ya burada ya da burada hiç fark etmez. QR kod ile ödeme yap dediğiniz anda ödemenizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Cep telefonunuzda İstanbul Kart uygulamasıyla birlikte bu şekilde toplu taşıma ulaşımlarını İstanbul'da rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstanbul kartınız yanınızda olsun veya olmasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağı yorumlar kısmına sorularınız varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.